Spor nasıl Nilda?
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
İyi.
Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğim.
Galiba öyle.
Evet.
Kitap okumayı eminim çok seviyorsun.
Gene konuşmak için açtım diyebilirim ama
Kitap değil de çizgi roman okumayı
O
o da da
seviyorum.
da olur. O da olur.
diyemeyebilir.
Yeter ki okuyalım, değil mi? Ee, çizgi romanları ben de çok seviyorum bu arada.
Ama
İleride seçmek istediğin meslek nedir Nilda?
oyun da çekebilirim aslında. Ama şimdi oyun çekmek istiyorum ya.
Avukat veya veteriner.
Hangi oyunu çeksek?
Çok sık duyuyoruz programımızda bu cevapları. Ee, biz çok ama çok başarılı bir avukat ya da çok başarılı bir veteriner olacağına İnanıyoruz.
Yorumlarda yazın hangi oyunu çekeceğimizi. Direkt Parazit oyununa gireceğim.
inanıyoruz. Yarışmaya geçmeden önce onu da söylemiş olalım. Günün üçüncü yarışmacısına geliyoruz Nilda.
Yok ananın.
Hazır mısın değil mi?
Yok.
Yarışmamız ne?
Tamam, adım bu. Bekleyin. Canlı hayır.
Nilda hazır mısın? Nilda hazır mısın?
Beyler. Şimdi hangi nereden başlatalım virüsü? Yok. Rusya'da başlatıyorum ben. Diğer videoda bu oyunu oynarsak hangisinde şöyle yazıyor zaten, haberleri okuyacağız. Şu an iki D N A'mız var. Bu D N A'larla hepsi iki zaten. Direkt ben gözden başlamak istiyorum. Bir göze girsin. Dediğim gibi bunun partisi partisi oldu. Şu an dünyada iki hasta var. Ve haberlere de iyice bakıyoruz ki her an bir haber çıkabilir. Önemli bir haber. Direkt geliştirmeye devam ediyoruz. Rusya'da arayacağız. Rusya'da Rusya'da üçe çıktı, dörde çıktı. dörde çıktı, evet. beşe çıktı. Şimdi tamam. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani yine bir tane virüs tedavi olması iyi olur. Tedavi olursa bizim için çok iyi olur. Daha fazla kişi yapmak istiyorum. Makedonya çıktı. Çünkü yeni Karanlık telefonu içinde milyonlarca ön telefon verildi. Videolar çekiyorum ben ya. Para gitti. Sinemalarda. Neyse. Virüs yayılmaya devam ediyor. Suyumdan bir yudum. O dediğim gibi yani.
Flight two nine one is now boarding.
Aha bakın.
All passengers, please proceed to gate four.
iki bin dört yüz kırk yedi yılında dünyanın açlığının sarsıldığını söyleniyor. Aslında böyle bir şey olmayacağını zaten hepimiz biliyoruz. Çünkü bu haber yalan olabilir. Daha iki bin yirmi beşteyiz. on dokuz hasta var karanlık maddede. Aha gene yazdı. Ö S D Temmuz, Ö S D'nin kısaltılış, uzatılışı nedir arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Okuyorum. Terörist'in işte tüm dünyanı hazırladığını söylüyor. Bu garip olabilir. Ay, hayır, virüs devam ediyor. Geriye çıkmış. Ben devam ediyor. Arkadaşlar part bir. Part bir gelmesi için elli like istiyorum. Bu arada kötü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kötü bomboş bir şey çıktı. Kanalım İstanbul onun gözü neyse. Yükseklik olarak sıcak ülkesinde daha da yükseliyor. İstanbul Antalya'da küçük sayıda bir son dünya verilere bakarsak Rusya tehlikede. Eğer böyle devam ederse Rusya gidecek. Yani şu an part bir arkadaşlar. Dediğim gibi devamı gelmesini istiyorsanız elli like atmanız lazım. Haberine haberim var yine. Neyse. Hala devam ediyor. Dediğim gibi şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Yeni yerler.
Durun lan kayıt.